Herkese tekrardan merhabalar. Ben Çizer Sever. Bir önceki videomun devamını yapıyoruz. Kaba taslak bir kare çizdim, yani küpü oluşturmak için. Şu an devamını yapacağım. Cetvel, cetvel kullanmak istemediğim için kullanmadım. Siz isterseniz kullanabilirsiniz. Eşitsizlik olursa kusura bakmayın. Böyle bir küp. Şimdi bunun yanına bir silindir yapalım mesela. Şurada olsun şöyle. Bir cetvel. O kadar büyük bir cetvelim. Şöyle gelsin. Silindiri çizdikten sonra hemen şuraya da bir küre yerleştirmek istiyorum. Şöyle. Daireyi çizerken benim gibi araştırma çizgilerini kullanarak çizebilirsiniz. Ya da bunu bir karenin içinde de yapabilirsiniz. Yani karar sizin. Tabii bunlar bir zeminin üzerinde duruyor. Masa çizgisini koyarsak daha iyi anlayacağız. Yani şuradan koyabilirim masa çizgisini. Şu şekilde. Evet. Şimdi bu noktada yapacağımız şey, ışık nereden geliyor, nereden gelmiyor buna karar vermek. Yani nerelerden ışık alıyor, nereler gölgede kalıyor. Küpümüzden başlayalım. Şu ışık buradan gelsin.
Yani üst tarafı ışık olsun. En karanlık yer şurası olsun. Bu kısımda orta tonlarda. Öncesinde yaptığımız ton skalası gibi tonlamaya başlayacağım. Önce kalemimi değiştireyim. Önceki yaptığım videoda ton skalası gibi tonlamaya başlayalım. Yatay bir şekilde. Yani bu yönün üst çizgi yönüyle göre devam ediyorum. Yani üst çizgiyle aynı. Şimdi gayet boş gözüküyor resmimiz ama birazdan bu ışık gölgenin ne kadar etkili olduğunu ortaya çıkaracağını göreceğiz birlikte. Arkada gri tonlar kalabilir. Oralarda yansıyan ışıklar var. Dümdüz siyah değildir yani ama genel olarak koyu bir tondur tabii. Şimdi küpün orta kısmına geliyoruz. Önce lokal bir ton atıp, yani lokal ton dediğim genel tonunu atıp sonrasından üzerine daha koyu ton şeklinde ilerleyebiliriz. Heyecanımı bir türlü yenemiyorum. Kusura bakmayın ama ilerleyen videolarda yenmiş olacağım. Şimdi genel tonu atacağım. Şöyle elimi kaldırmıyorum hiç. Şimdi küpümü bu şekilde yaptım. Silindire geçmek istiyorum. Silindirin içinde katman katman daireler vardır. Bu demektir ki burada tonlama yaparken hem dikey yönü kullanabiliriz hem de tam tersi yatay ama daha oval yapmalıyız. Yani katman katman daireler dediğim şu şekilde düşünün. Şöyle içerisinde de var. Burası da aynı şekilde. Yani buradan bakıldığında bir elips gibi görünüyor. Yukarıdan bakıldığında daire gibi görünür. Gözümüz yaklaştıkça daha elips olur. Daha ince şeklinde göz hizasına kadar bir çizgiye gelir. Şimdi başlayalım gölgelendirmeye. Oval çizgilerle yapıyorum hep. Asla elimi kaldırmıyorum. Aşağıya kadar oval yapıyorum.
Silindiri de bitirdiğimize göre küreye geçebiliriz. Küreyi gölgelendirmeyi şu şekilde yapacağız. Yine elips şeklinde daireler. Şey, şöyle yukarıdan ışık gelsin. Yine burada ışık olacak. Şöyle. Bu şekilde oldu. Şimdi şunları sileceğim. Görünmesin çok. Çünkü ışık geliyor. Ben